Öğretmenler Günü özel konserimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Gerçek nedir gerçek bile unutsa. Özler gece gibi soğuktur oysa sözler. Hayat geçip gider anlamazsın. Ah o gözler hapis sonu olur ya bazen. Hiç ummadığın bir an tesadüfen rastlarsın. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildim sende kalsın, sen yalancı varsın. Artık senin olmam diyor. Ruhum sana kanmam diyor. Söylemez bahar olur, penceremde gül solur, belki de zaman dolur. Teşekkürler.
Günler dayanılmaz oldu senden uzak olunca. Seni bana getirmez ki. Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmez niye. Anne sözü dinler gibi masum. Şarkılarda düşünmek seni bana getirmez ki.
Sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında daima senin hayalin.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Sözü var.
Aslında Türk pop müziği tarihine damgasını vurmuş müzikleri biz burada Mersin'de seyircilerle buluşturmak istiyoruz. yetmişli seksenli yılların en önemli pop müzikleri bugün repertuarımızdaydı. Bu repertuar belirlerken de Mersinli sanatseverlerin beğeneceği şarkılardan oluşan bir repertuar öncelikle hedefimiz. Kent Orkestramızın çok değerli aranjörü İbrahim Can Utkum arkadaşımızla hangi eserleri çok kısa bir sürede çalışmamızı hazırlayabileceğini soruyoruz. Sonrasında da e, notaları hazırladıktan sonra prova sürecimiz başlıyor. Bu konser için iki haftalık e, her gün olacak şekilde bir prova süreci gerçekleştirdik. Arkam genellikle seyirciye dönük olduğundan dolayı onların enerjisini çok güçlü bir şekilde hissediyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Arkadaşlarımı da çok motive ediyor. İnsanların şarkılara olan tepkileri zaten bizim kulaklarımıza geliyor. Bu da bizi motive ederek şarkıyı daha iyi yorumlamamıza sebep oluyor. Mersinli sanatseverler Kent Orkestrası'nın konserlerine takipte kalsınlar. Alkışları Kent Orkestrası ile beraber olsun. Çünkü bu şehrin çok önemli bir değeri Kent Orkestrası.
Çok eğlendim, çok güzeldi, çok kaliteliydi. Kendimi çok özel hissettim açıkçası. Bu kadar kaliteli bir organizasyon beklemiyordum. Çok mutluyum. Vahap Başkanımıza bu etkinliği düzenlediği için ve bizlere bu imkanı sunduğu için Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi bir kez. Kent Orkestrası'nı biz daha önce de dinlemiştik zaten. Ee, böyle senfoniyle dinlemesi çok daha keyifli oldu. Zaten Büyükşehir'in bütün etkinliklerini neredeyse takip ediyorum. Çocuklarımla beraber de aynı zamanda bütün etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. Çok güzel etkinlikler oluyor.
Çok mutluyum. Çok keyifli bir konserdi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e bize sunmuş olduğu bu imkanlardan dolayı ve Kent Orkestrası'na da muhteşem konserden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, inanın hepsi benim için çok ayrı ayrı kıymetli. Yaşamımız boyunca çocukluğumuzdan itibaren bizi e, her dönemde farklı duygularla e, bambaşka yerlere götüren şarkılar çok keyifliydi hepsi. Bir ayrım yapamayacağım.
Konser gayet güzeldi. Farklı müzikler farklı şekilde yorumlanmasıdır şeydir. Gayet hoşumuza gitti. Bebeklerimizle geldik. Onlar da çok güzel, çok beğendiler. Gayet güzel dinlediler. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.